Snapchat üzerinden anlık olarak videoyu snap olarak nasıl atabilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. İlk olarak uygulamayı açın ve sol üstte bulunan arama kısmına giriş yapın. Arama yerine upload yazarak daha sonra ekrana upload photo veya upload video diye iki tane seçenek gelecektir. Siz buradan video paylaşımı yapmak istediğiniz için upload video seçeneğini seçin ve gelen ekranda artı simgesine tıklayın. Daha sonra galeriden göndereceğiniz, yani snap atmak istediğiniz videoyu seçin. Seçtiğiniz gönderiyi anlık snap atıyor gibi anlaşılmayacak şekilde ekrana yerleştirin. Daha sonra efektlerinizi veya diğer filtrelerinizi ayarlayın. Ayarlamalarınızı yaptıktan sonra ortadaki simgeye tıklayarak anlık fotoğrafınızı çekin. Sağ altta bulunan gönder butonuna tıklayarak ister snap olarak ister hikaye olarak gönderimi paylaşabilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.